Yeni bir anayasaya ihtiyacı oldu.
İktidar Partisi anayasa paketini açtı, tartışma alevlendi. CHP ve MHP pakete destek yok dedi, BDP şartlı destek verdi. Başbakan Erdoğan muhalefete seslendi.
Hafta sonuna kadar bekleyeceğiz. Verdiler, verdiler. Geldiler, geldiler. Desteklerini, katkılarını sundular, sundular. Sunmadıkları takdirde parlamentoya sunacağız ve ondan sonra da söz ve kararın sahibi olan milletimize gideceğiz. Ne olur katkınızı verin diyoruz. Ne söylüyorsunuz, ne istiyorsunuz, söyleyin diyoruz. Bunu da bu paketin içine koyalım diyoruz. Bunu diyor siz yaptığınıza göre biz burada yokuz.
Erdoğan halk oylamasıyla ilgili yine muhalefete yanıt verdi.
Mesela diyorlar ki millet de zaten bunu benimsemez. Ne kadar güzel. Tamam. Hadi hemen millete gidelim. Millet benimserse benimser. Benimsemediği takdirde başımız gözümüz üstünde. Benimsemez.
Yapılması planlanan değişiklikler yargı cephesinde deprem etkisi yarattı.
Yargıyı kuşatmanın ötesinde yargıyı ele geçirmekle eş anlamlıdır.
Yargı reformu niteliğini taşımamaktadır.
Kusura bakmayın, yüksek yargıyla dalga geçiyorlar.
Yüksek yargının dozu yüksek eleştirilerine dün partisinin grup toplantısından sert karşılık veren Başbakan aynı tavrını bugün de sürdürdü.
İmtiyazlarını koruma peşinde olanlar, kendi koltuklarını, kendi makamlarını düşünenler lütfen şahsi çıkarlarını sürece yansıtmasınlar.
Siyasetin yüksek yargıya egemen olmasından endişe duyuyoruz diyenlere Başbakan Erdoğan yanıtını Avrupa örneğiyle verdi.
Bakın Avrupa Birliği üyesi ülkelerin tamamında bu üyeleri Anayasa Mahkemesi de dahil parlamento yapar. Devlet başkanları yapar. Başbakanlar atar. Dediler ki parlamento bu işe burnunu sokmasın. Böyle bir şey olur mu ya? Bütün bunlara rağmen yeter ki gerilim olmasın dedik.